Biz Türklerde, Anadolu Türklerinde ama Türkiye'li Türklerde bir Arap hayranlığı var. Mesela Azeri kardeşlerimizde Arap hayranlığı yok. Onlar çok objektif yani hem Filistin'in hem İran'ın Azerbaycan'ın aleyhine çalıştığını fark edebiliyorlar. Ama biz bu Filistin'in ve bütün Arapların bizim aleyhimize çalıştığını halk olarak bilmiyoruz. Siyasetçiler derse ki efendim bu Mısır'ın Sisi'si var ya derse Sisi'ye düşman oluyoruz. Bu Suudi Arabistan'ın prensi var ya katil derse ona düşman oluyoruz. Bu Birleşik Arap Emirlikleri'nin şeyhi var ya bize darbe yapmaya kalktı deyince Birleşik Arap Emirlikleri'ne düşman oluyoruz. Ama ne zaman ki bizim siyasiler bunlarla barışırsa biz unutuveriyoruz. Bizim umurumuzda değil ama ben Azeri halkına bakıyorum. Bunlar diyor, bunlar bizim aleyhimize çalışıyor diyor ya. Bu Filistin ve İran bizim aleyhimize çalışıyor. Ermenistan'ı tutuyorlar bize karşı diyorlar ve doğru yani. Biz demiyoruz ki bu Araplar efendim bu Lawrence'la birlikte arkamızdan vurdu deriz. Tamam mı? İngilizlerle birlikte arkamızdan vurdu. Ondan sonra kılıf uydururuz. Atatürk olmasaydı efendim Atatürk'ün yüzünden efendim laiklik bilmem ne böyle karıştırırız ve unuturuz bu Arapların bizi arkamızdan vurduğunu. Durum budur arkadaşlar. Bunlar bizi sevmiyor. Biz Müslümanız diye sevmiyor bizi bunlar.